Ama ben bir Süreyya Üzmez molası vermek istiyorum. Yeni yıl sofralarınıza yakışacak bir bal kabağı tarifi verecek. Evet, bal kabağının da kilosu artık pahalı ama en azından güzel bir tarif olarak tatlı niyetine bu tarifi de not alırsınız diye düşünüyorum.
iki bin yirmi üçü tatlı bir şekilde bitirelim dedik ve bu hafta yılın son gününde kabak tatlısı tarif verdik. Çok leziz, çok lezzetli. Malzeme çok sınırlı bakın. Toz şeker, çubuk tarçın, karanfil, birazcık lezzet artırsın diye üzüm pekmezi, e, servise sunulan ceviz. Şerbeti artırmak için de birazcık su katabilirsiniz. Kabağı temizledik. Hiç lif bırakmadık. E, dış kabuklarını da yeşil kısmını tamamen sıyırdık. Fırında koyacağımız tepsiye önce tabana şekerleri yerleştiriyoruz. Birazcık serpiştiriyoruz. Hazırladığımız kabak parçalarını sırtı tepsiye gelecek şekilde yerleştiriyoruz. Şeker bırakıyoruz. Yağlı kağıdımızı birazcık ıslayıp bekletiyoruz. Üzüm pekmezini de kabak parçalarının üzerine koyuyoruz. Kağıdımız suyu çekene kadar bu işlemi tamamlıyoruz. Çubuk tarçınımızı ve karanfillerimizi de tepsiye bırakıyoruz. Kabak tatlımız fırına girmeye hazır. Fırını iki yüz dereceye ayarlıyoruz. Yaklaşık kırk dakika kadar fırında üzerine yağlı kağıt koyarak pişiriyoruz. Şimdi fırına tepsiye yerleştirdiğimiz kabakları koyuyoruz. Kuruttuğumuz liflerden elde ettiğimiz toz ile ceviz kabağın özüne çok güzel yakışmış. Tam beş beş.
Bal kabağı tatlısı için de teşekkür ediyoruz Süreyya Bey'e. Ve